faaliyeti gayet mükemmel bir şekilde ifade etmiyor Etti. üniversitelerde. Ha. İşte kainat yüzünde ismi azam noktasında tevhidin ispatı. Bak şimdi kainat. Hedefsiz değil, gayesiz değil, manasız değil, hakkasız değil. Ölçülü, düzgün, mükemmel ve muhteşem. Yine yani kainat hal diliyle, esma lisanıyla la faale illa hu hakkatını terennüm. Bu birinci açı. La faale illa hu. Bu bir. Devam et. Ve gayet hikmetli bir hallakiyet müşahede ediyoruz. Bir de bak yanı var. Yerlerin ve göklerin. Allah-u şey. Her şeyi halkeden eden kim? Allah. Allah. Kallakiyet hakikati mucizelerin mucizesi. Allah'ımız. Yerlerin, yerleri, gökleri, açları, ferşleri, zerreleri, galaksileri, bütün mevzatı yokluktan da. varlığa çıkartmak. İsmi hayyan tecellisi. Hay tecellisi. Nihayetsiz küçükler ya, ve nihayetsiz büyükler. Ya, i̇nsanın sadece bu iki dudak arasında yaşayan mikroorganizmalar beşer nüfusundan daha fazla. Turşu suyunu mikroskoba batır. Kıyamete kadar da o turşu suyunun içmesi milyonlarca mahluk. Almanya'da çok gelişmiş bir Şimdi, turşu, laboratuvar Laboratuvarda. Çok azmış dünyada. Şöyle tohumların kadar bir kan. Bir bakın. Sanki semavattaki ne ne kadar faaliyetler, hareketler varsa, hepsi var. Onun için de Allahu Halık'ı külmüş. Kainatta mucize midir? Mucize. Mucizelerin mucizesi midir? Demek yaratılan mahlukatın sayısınca halık isminin kainatta tecellisi var. Bu mana senin aleminde, aklında, kalbinde, ruhunda ratif edildiği, inkişaf ettiği zaman ikinci mülhan, la halıka illa. İllâ. İllâ. Hikmetli kalbindeki Allah. Bitti iki. Devam et ve gayet intizamlı bir fettahiyet yani her şeye layık bir şekil açmak ve suret vermek aynel yakin görüyoruz. Yani şimdi bak, bütün zerrelerin, tohumların, çekirdeklerin açılımı. İsim fettah. İntizamlı, ölçülü, muazzam, mükemmel bir açılım. İşte nahar sayfası. Daha geniş manada bakınca ezelde Allah vardı. Allah'ta mada kimse yoktu. Cenab-ı Hak mahlukatın yaratılmasını <laughs> iddia irade etti. Sonra bütün alemlerin yaratılması. İsmi Fettah'ın tecellisi. Açılım. Bu açılım sadece suretlerde, şekillerde değil. Bu mekruz cephesi. Bir de melekut cephesi. Esas açılım insanın içinde. Elem neşrah neke sadrak. Sen Allah buyuruyor Peygamber. Biz senin göğsünü aşmadık. Rabbi şirah ve sadrak. <laughs> Aziz Musa <Evet>. Aleyhisselam'ın <laughs> Esas fettahıdır. Lisanın ismi fettahı açılım. Melekül dünyasındaki açılımı. Bunun adı tülaattır, bunun adı sunuattır, bunun adı iftarattır, bunun adı ilhamattır ve bunun adı semavi kitapların indirilmesidir. Şimdi böyle camiye sırayla bakın. Tevhidin statüyüdür. En azim Bürhanı. birisi nedir? Fethi Bütün habbelerin, çekirdeklerin kuvveden fiile Bin bir esma-i ilahenin eşyanın mahiyet aynasında birlikte beraber Açın. intizamlı, mükemmel, muhteşem ve muhit açılımı. Şimdi bu gözle bak. Bütün kainat ne diyor? La fettaha illahu. Illa. Bitti. Üç. Üç. Devam et. Hem gayet şefkatli, keremli, rahmetli bir vehabiyet ve ihsanat görüyoruz. Yani hangi şey bizim babamızın var? Biz Allah mülkünde çalıştık. Allah'tan gelen güzellikler Allah'ın vehab isminin tecellisi. Veren o. ikram olan. İhsan olan. İhsan olan. Kerem olan. Şimdi kainattaki bu muhteşem ve muhit tecelliye ve baktığın zaman bu tecelliyetin arkasında ne görünüyor? La ilahe illa illa. Bak Ustaz burada dört tane misal verdi mi? Bundan sonrası bir metot. Akıllı müdrik bir insan bu metot çerçevesinde 99 esmanın kainattaki tecellisini okuyormuş. Birkaç tane okuyup geçelim. Bak kainatta hangi şey abes, hangi şey manasız, hangi şey hakkız. Her şeye Cenab-ı yüzlerce hikmetler, masraatlar, güzellikler takmış Takmış. Demek kainat hikmetleriyle la hakime illa illa hu diyor. Ya kudüs diyor, ya adil diyor. Şimdi bakın, kainatta hüsn var mı? Güzellik var mı? Var. Cenab-ı Hak her şeyi bezetmiş, süslemiş. Fıtratına muafık bir şekilde giydirmiş. O güzellikler noktasından bütün kainat ne diyor? La müzeyyine müzeyyine illa La ma mükemmile illa hu en küçük şeyden en büyük şeyin her şeyin yaratılması sonsuz bir kudretin varlığını aklen, hikmeten ve ilmen iktiza ediyor. Demek bütün kainat ağız ve fark lisanıyla la kadire, kadire diyor mu? Evet. Her şeyin yaratılması sonsuz bir ilmin ile tecelli eder. Demek bütün kainatta mahlukata takılan nitelikler, vasıf ve güzellikler la alime illa diyor. Böylece 99 esmanın tecelliyatını kainat kitabından Okuyan. okuyabiliriz. İşte bu okuş bizi nereye götürüyor? İsmi azam noktasında Tevhid. tevhidin ispatına götürüyor. Üstad bir tabir kullanıyor. Bak. bir nur tabirisi diyor. Evet. La mevcuda illahu demeye mecbur olmuyor. Muhtaç değil. Demek ki bin bir esmaya medar tecelliyatı kainat kitabından okuyabilir misin? Okuyabiliriz. Bu okumanın rusuliyeti nispetinde senin imanında inkişaf Ziya Dereşir, Kemal diyor Ölçü belli. Yani bir bütün esmayı demiş bütün, mi oluyoruz? Bütün esmayı demiş oluyoruz. Terzinin yüksüğü bir misal vermiştiniz bir zaman. Güzel bir misaldi. Yani o kainatta mesela atomda bir çekme var bir de itme Ne var? Itme var. Denge, kanlı ya. denge. Kanlı denge ne diyor? Ya adıl La adıl. La illa. illah. Kanlı denge ne diyor? Ya münazımı illah. Kanlı denge ne diyor? Ya musabire illah. Kanlı denge ne diyor? Ya mukadire illah. Bak Şimdi e, ilim dünyası diyor ki atomda itme ve çekme var. Yani Çekirdek ve elektronlar arasında evet. boşluk var. Büyük okyanus aşırı yok o hidrojen ve oksijen. Büyük okyanustaki bütün hidrojen ve oksijen atomlarının itmesi olmasaydı çekmesi olsa evet. bütün büyük okyanus terzinin üst küfüne kadar girer. Yani bir küçük kayseri şekeri kadar. Ama ağırlık aynı. Aynı. Ağır. Evet. Allah Allah. Şimdi onu böyle aç atımlar. var. öldü ya. Balon böyle. böyle. At. Bir üst küften bir büyük okyanus çıkar mı? Çıkar. çıkar. hadis-i şerif var. Cehennemden bir zincir tanesi, bir zincir tanesi kadar bir kütle dünyaya isabet etse kıyameti kopartır. Allah. Semavatta nötron yıldızları var. Nötron yıldızlarında Kayseri Şekeri kadar bir nötron yıldızının ağırlığı yüz bin ton. aç. Kainatta da esma birbiri içerisinde. Esma ilahi bir bizzat muhtelif bir itibardır. Esma ilahi bir bizzattır. Muhtelif bir itibardır. Bütün esma gene bakın zatına derin ve yücedir. İtibarı olarak birbirinden ayrılır. Yani onu şöyle anlamak lazım. Şimdi Mimar Sinan. Mimar Sinan'ın bütün dünyada en meşhur, herkesin bildiği ismi azamı nedir? Mimar. Mimar. Mimarsını herkes mimar olarak bilir. Ama mimar, mimar, mimar olduğu kadar heykeltıraş olsaydı, şair olsaydı, edebiyatçı olsaydı, fizikçi olsaydı, motorcu olsaydı, odaları var insan. Bir odaya giriyorsun, orada mimarı ilgili şeyler var. Kağıtlar, çizim, projeler, projeler var. Aa, bir öbür odaya gidiyorsun, adam şair, çizim görmüş, kitap Bir öbür tarafa gidiyorsun, aparatı var, kimyeler. Bir öbür tarafa gidiyorsun, doktor. Yani şimdi bütün bu sıfatlar tek bir zatta ittifak ediyor. Mimar Sinan tek. Mimar Sinan'ın istat ve kabiliyetinin açılımı. Hem mimar, hem mühendis, hem şair, hem edebiyatçı, hem doktor. Esma ilahi nedir? Allah'ın her bir ismi kemalat ilahiyenin bir ünvanıdır. Her bir esma ilahiye kemalat ilahiyenin bir ünvanı kemalat-ı ilahiye medar ünvanları okuyabilecek direyete çıkarsan sen o zaman kâinat kitabını hmm. İsmi -azam noktasından 99 evet. esmanın diliyle okuyabilir. Muhakkik ve mudakkik bir anleme derecesine Allah'ın izniyle çıkabilir. Bu yol açıktır. Hmm. Üstad bize burada formülünü veriyor. Evet. 99 esmanın Diliyle kainatı okuyabilir misin? Okursun. Şimdi bugün dünyadaki bütün üniversiteler, tatbiki ilimler, ilimler hep neyi anlatıyor? İsmail'i anlatıyor. İlimlerin hakikati neye isnat ediyor? Esma. Esma-i Yani şu hükümiyet Hüküm Esma'nındır kemala, esmaya gider. Kainattaki, kattaki bütün hükümler esma-i Ve bütün kemalatlar Allah'ın kemalatını, kudretini, rahmetini, inayetini, binbir bir esmanın güzelliğini kainatına yapıyor? Hakikat diliyle, hikmet lisanıyla terennüm ediyor. Allah bu trenlerdeki bu manayı anlamaktaki aşkımızı, hamiyetimizi, gayretimizi küllü kız. Amin. Öyleyse biz zarure şu hal ve şu keyfiyet faal, hallak, fettah ve hap bir zat-ı zülcelenin vücubu vücudunu ve vahdetini ispat eder, belki ihsas eder. Evet, mevcudatın mütemadiyen zevalleri, tazelenmeleri gösteriyor ki o mevcudat bir sani kadirin kutsi esmasının cilveleri ve envarı esmayesinin gölgeleri ve efalinin eserleri ve kalemi kader ve kudretin nakışları ve sayfeleri ve cemali kemalinin ayneleridir. Şu hakikat uzmaya ve şu tevhidin mertebeyi ulyasına şu kainatın sahibi bütün gönderdiği burada kainatın diliyle esmanın isim azam noktasından okunur. Bakın şimdi Allah'ın rahmetine bakın. Cenab-ı kendi varlığının delillerini sadece kainata bırakma. Müdakip bir insan, muhit bir insan, kainat kitabını dikkatle, ibretle, fikretle okuyan bir insan İsmi Azam noktasından bu kainatta 99 esmanın tecelliyatını okuyabilir. Bak küçük misalini söyledim. Allah'ın rahmetine bakın. Yana bak varlığının delillerini kainata bırakma. Niye? Kainat muahide ekberdir. Tek bir Allah'ın vahdenetini akıl gözüne gösterir. Ama kainat Allah'ın marziyetine bunu bildirmez insanın görevinden haber vermez. Tarihi ucubun sır ve esrarlarından konuşmaz. Üstad <laughs> bir ölçü verir. Yapan bilir. Kainatı yapmış. Bilen de konuş. Bakın kainat ismi azam noktasından 99 esmayı terennüm ediyor mu? Ediyor. Allah bir de ne yapmış? Semavi kitapları. İşte Kur'an'ı veriyor. Kur'an gelmeseydi görevimizle ne? ne yapacağız ki Allah bizden razı olsun? Mücerrab akılla bulunmaz. Tarihi ucubun sır ve esrarları ne? Rabbimiz bizden ne istiyor? Bizim sorumluluğumuz ne? Bizim görevimiz ne? Bunları kim öğretiyor? <laughs> Peygamber Bakın şimdi kainat bak kainat nisan Allah esma ile terennim ediyor. Tevhid ediyor. Tevhid ilan ediyor. Kur'an Allah'ın marziyatını insanın görev ve sorumluluğunu ayet-i sır ve esrarlarını yaratılışın hakimana hikmet ve gayelerini Kur'an ne yapıyor? Bize verildi. <laughs> ve Allah'ın ikinci büyük rahmeti. Eğer Kur'an olmasaydı, Resulü olmasaydı beşer. Bazı işte tarih boyunca bazı muavhid insanlar gelmişler. Akıllı Allah'ın varlığını bulmuşlar. Ama Allah bizden ne istiyor bak. Çırpınıp durmuşlar. Pisagor var. Evet. Meşhur. Pisagor teorisi evet. var Pisagor. Efendim. Ya, demiş ki Elbette bu kainatın bir sahibi var, bir maliki var. Ama o bizden ne istiyor? Bizi niye yarattı? Ben de şunu şu demek. Ne istiyor bize? Bırakın beni demiş dağda kurtlar kurtlar yesin de bıraksın. Parçalasın. Beni falan parçalasın. Bak, hayvanların gelişi. Kitapların indirilmiş nasıl bir rahmet. Ne yapacaktık yani? Allah Allah. Kılavuz yok. Araban var. Nereye gideceksin? Hedefe nasıl ulaşacaksın? işte Kur'an. işte sünnet. işte Allah'ın beyanı. İşte mesulullahın şu hakkatı uzmaya ve şu tevhidin mertebeyi ulyasına şu kainatın sahibi bütün gönderdiği mukaddes kitaplar ve suhuflarıyla o tevhidi gösterdiği gibi. Evet. Dört kitap, yüz küsur, suhuf. suhuf. Bütün ehli hakkat ve kamilin nevi beşer tahkikatlarıyla ve keşfiyatlarıyla aynı mertebeyi tevhidi gösteriyorlar. Burada üçüncü delil bak. İslam tarihinde muhakkikler var, mücedditler var, arifler var, abidler var, muttakiler var. Onlar da tek bir Allah'ın vahdaniyetini bir kısmını keşf bir kısmı ve kerametiyle, bir kısmını da tahkik ve delille, Allah'ın vahdaniyetinin derinlerini ispat etmişler, izah etmişler. Milyonlarca kitap yazdı. Yani. Tevhid kitap. Sağdır Muşavi. Zatür onlardan birisi nedir bu asıl? Risale-i i̇şte Nur. Risale-i Nur. Allah'ın vahdaniyetini ne kadar hakimane delille, hüccetle, mantıkla, mahkemeyle beyan ediyor. İşte Risale-i Nur, işte Risale-i Nur. Evet. Ve kainat dahi acz ve fakrıyla beraber maskar olduğu daimi mucizat sanatın ve havariki iktidar hazaini servetin şahadetiyle aynı mertebeyi tevhide Kâhânta işaretidir. işaret eder. baktığımız zaman Allah'ın sanat mucizeleri. Kainata bak. Hangi şeye bakarsan bak. Yaratılan her şey kudret-i ilahinin bir mucizesidir. Allah'ın kudretinin bir mucizesi. hikmet ilahiyenin bir tecellis. Hiçbir şey abes değil. Manasız ve hakkası değil. Demek kainat. Binbir yani esmanın güzelliklerini gösteren antika. Allah'ın varlığının kudretinin, tasarrufatının delil ve hüccetleridir. Bu cihetten bakınca kainatta Allah'ın yaratığı ne kadar mahluk var. Hepsi sanatlı, hepsi müzeyyen, hepsi mükemmel. Demek bütün mahlukat ona takılan cihazlar, istatlar, kabiliyetler sayısınca tek bir Allah'ın vahdaniyetini akıl gözüne açık bir şekilde Göster. göstermiş olur. Demek, Demek şahidi ezeli bütün kütüf ve suhufuyla ve ehli şuhut bütün tahkikat ve küşufuyla ve alem-i şehadet bütün muntazam ahval ve hakimane şunatıyla o mertebeyi tevhidde bil icma ittifak ediyorlar. İşte o vahide ehadi kabul etmeyen, ya nihayetsiz ilahları kabul edecek ve hut ahmak sofestayı gibi hem kendini hem kainatın vücudunu inkar edecek. Mesela şimdi Süleymaniye Camii'ne bakıyorsun. Sanat, estetik, kenasuk, ölkü, plan ve proje. Mükemmel. Dünyanın en mükemmel kubbelerden birisi Süleymaniye'nin kubbesidir. Dış kutu itibariyle dünyanın en şahsı eseri de Süleymaniye'dir. Sevimliyet, Süleymaniye'nin dış hatları çok mükemmel. Selimiye, İmar Sinan demiş ki, Selimiye tek kelimeyle matematik. Dört tane minaresi var. Her minaresinin üç tane şerefesi var. Aynı anda üç müezzin şerefeye çıkıyor. Hiçbiri diğerini görmüyor. Hani mekan bu kadar geniş olsa <laughs> birisi <bu>. merdivenden çıkar, öbüründen <laughs> yuvarlak belli. Binaların kutru belli değil mi? Evet. Üç müezzin aynı anda yukarı çıkıyorlar. Biri diğerini görmüyor. Tek kelimeyle selim edilmiş matematik. Kıyamet korktuğu zaman Süleymaniye demiş. Tek bir taş parası gibi marmara. Yuvarlanır istedi. Şimdi bakın. Sina Süleymaniye'yi kim yaptı Sinan? Akıl, mantık ve muhakeme kabul eder. Peki Sinan'ı inkar eden diyor. Sinan'ın her Süleymaniye'nin her bir taçına Mimar Sinan'ın vasıf ve sıfatlarını yüklemek zorundadır. Bu, bu kafirlerdir, bu dinsizler. Tek bir Allah'ın varlığını inkar etmişler, tamam. kainattaki mahlukat sayısınca, zerre sayısınca ilahların kabulüne kendilerini mecbur, mecbur bulmuşlar. Ahmak sufestailer diyor hem kendini hem kainatın vücudunu inkar edecekler. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وآخر أن